Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Gaia'nın intikamını inceleyeceğiz. Koleksiyona geldi ama biraz geç çekiyorum videoyu. İşlerim vardı, giremedim. Hadi incelemeye geçelim. Gaia şöyle bir koleksiyon. Sevmeyeni çok ama müptelası da çok. Sevenler çok seviyor ama yani çoğu kişi bundan sıkılıyor benim izlediğim kadarıyla. Bende bir Marshall'ı olması lazım. Aynen, bir Marshall'ı var sadece. Onu da kullanıyorum zaten. Hadi bakalım. Ufak bir hatırlatma için 10 saniyenizi alacağım arkadaşlar. Buradaki referans linkine tıklayıp Vatan Game'e üye olursanız %5 indirim kazanırsınız. Hem de bana destek olursunuz. Tekrardan videoya dönelim. Toplam setin fiyatı 7100 VP. Shorty bu şekilde. Zaten şu çok farklı yapıyor yani. Bu renk koleksiyon olduğu gibi değiştiriyor. Ben bunu çok seviyorum, şu mavi rengini. Bu olmamış gibi ya. Bu da idare eder. Kendi esas rengi de çok iyi aslında. Bakalım. Güzel. Shorty'nin sesi iyi. Bende zaten Shorty'de bir eksik vardı. Bu düşünülebilir. Bunu pek kullanmıyorum ama hemen hemen aynı ya. Bütün silahlar birbirine benziyor. Yani hiç farklılık yok gibi yani. Her şey aynı. Sesi nasılmış? Sesleri de birbirine <laughs> benziyor gibi. Ben anlamadım ki. Ares'te biraz tiz mi olacak sesler? Bilmiyorum. Beni çekmedi. Phantom. Phantom diğerlerine göre bir tık daha iyi. Bu da böyle. Ama neredeyse Phantom'un bütün serisi var bende ya. Yani bir Spectrum'un yerini tutmaz, Champions'un yerini tutmaz. Bilmiyorum. Tabi dediğim gibi hani zevkler ve renkler tartışılmaz. Seveni de vardı, sevmeyeni de. Bıçak ilk başta aslında baltaydı. Sonra bunu getirdiler. Geliştirdiğin zaman şöyle oluyor.
Ya bilmiyorum hani güzel ama alır mıyım? Almam. Ben de Champions Kelebek var mesela. Hani olmayanlar için çift bıçak tekten güzel duruyor. Yani şu animasyonlar falan iyi. Olmasaydı düşünür müydüm bilmiyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Ben fazla beğenmedim. Ha, şu efekt iyiymiş. Kartı. Uğurluk. Şey vermiyor mu ya? O uğurluk önden güzel duruyor. Şuradan çok güzel duruyor. Arkası bir tık şey de zaten onu görmüyorsun. <laughs> Değil mi? Devam et. Şey yok mu? Ünvan. Ünvan koymamışlar. Paketten çalmışlar. Aynen. Yani bu kadardı. Bilmiyorum. Bir şeye bakalım. Bizdeki şunu merak ettim. Marshall'ı. Bir Marshall'ı da deneyeyim. Hani alınır mı? Siz karar verin. Sesler çok birbirine benziyor. Hani sen Shorty kullanıyorsun, aynı ses efekti. Vandal kullanıyorsun, Phantom kullanıyorsun, aynı ses efekti. Bilmiyorum, beni çekmedi. Tabi sizin düşünseniz ne yönde olur? Bir Marshall'ı merak ettim ya. Ben fazla Marshall oynamadığım için ya pek sesini bilmiyorum. Bir bakalım. Marshall hem dürbün aç hem iki tane at adama, biraz şey geliyor bana. Pusuya yatacaksın. Benim oyun tarzım gibi değil. Marshall'ı bu şekilde. Ha, adam vurunca o sesi çıkartıyor sadece. Pardon, pardon. Şey yapalım ya, bunu yapmayalım. Hassasiyeti iyiymiş aslında da diğer silahlarda bir bakmak lazım. Yani. O şey yapmıyor ya. Dın tın tın. Demek sadece vurunca mı öyleymiş? Olabilir, bilmiyorum. Fena değil yani kullanışı ama. Ama bu da orada yoktu şimdi. Bir de öyle düşünmek lazım. Yani anlatacaklarım ve göstereceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz olsanız alır mısınız? Yorumlarda tartışalım. Herkese iyi oyunlar.